Az sonra, az sonra. Hep hareketliyiz maşallah.
Maşallah.
Seyircilerimizden çok güzel mesajlar gelmiş.
Bana geldi bir tane Almanya'dan benim de çok sevdiğim Zeynel Bey mesaj atmış. Almanya'ya iş için gitti. Diyor ki Almanya'da kalktım seni seyrediyorum diyor.
Çok iyi yapıyorsunuz.
İş toplantısına gitmesi lazım diye çok iyi yapıyorsun.
Ama toplantıya sonra gidin.
Yok, büyük işler bitiriyor sigorta şirketleriyle bilmem neyle. Hatta benim işimi de bitirirse iyi olur.
O zaman Almanya'ya geliyoruz biz.
<laughs>
Hafta sonu oradayız.
Evet.
Çok hoş.
Burada Almanya değil.
Danke schön.
Almanya deyince hep Mehmet Ali geliyor aklıma. <laughs> Onun şehirleri var ya.
Tabii tabii, onun şehirleri bitmez.
<laughs> Oraya gidelim diye.
Ich möchte köfteleri bitmez.
Aynen öyle.
Herrhausen dibi aynaları bitmez.
<laughs>
Bitmez Mehmet Ali'nin. Mehmet Ali Erbil'le ilgili çok mesaj gelmiş. Yaş farkı ile ilgili ve maalesef İbrahim Tatlıses'le ilgili.
Evet. Tabii ki.
Yani kimi söylersek söyleyelim onlar hep açık ara öndeler.
Her zaman.
Maalesef. Evet.
Ya bir insan yani rezilliğiyle de vezirliğiyle de hayır yukarıda kalıyor.
Konuşuluyor.
Yani biz bu kadar çok kişiyi eleştirdik. Bak eleştirdikçe 100 bin liraya giden sanatçılar 500 bin liraya gitti. Daha eleştirdik 1,5 milyon liraya gittiler.
Peki ben senin yıllar önce 98'de falan gazeteye yaptığın bir açıklamayı söyleyeyim mi sana?
Ne? Bilmiyorum.
Sen o zaman tabii gelen misafirlerine biliyorsun çok ağır espriler yapıp deli deli hareketler yapardın ve şimdi bunu evet yani çılgın çılgın ve bunu da kabullenen kitle de hep ağır bir tayfaydı.
Evet, aynen. Deli deli bak. Hep VIP'di.
Mesela o zaman sen demiştin ki ben hiçbir yerde yok, ben hatırlıyorum.
Ne demişim ki? Ha, ben de kendim kendime haber oldum.
Ben bana gelenlere böyle davranmasam bana gelmezler. Onlar benim bu tatlı şovuma geliyorlar.
Evet ama onlar bir de tabii ama onlar bir de kalbimi bildikleri için.
Bu esprilerime. O ayrı tabii ki.
Artı yavaş yavaş bana gelerek tanıdık.
O senle oturuyor, anlıyor musun?
Doğru.
O senle oturuyor yani.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun. Yani ben
Bak yıllar önce yine bunu söylemiştin yani.
bak bana Tarkan'dan tut Masum'a, Sezen Aksu'dan tut Nilüfer'e, ne bileyim yani hatırlamıyorum.
Öngörülerin senin harbiden çok iyi. Hepsi.
Candan Erçetin'den tut İbrahim Tatlıses'e. Yani kimi ararsan Özcan Deniz, ne bileyim yani yıllarca o kadar çok önemli insanlar geldi ki, o kadar güzel günlerim geçti ki bir gün bile hani şunu yapmasaydım dediğim bir şeyim yok. Çok mutluyum o yüzden.
Yaptığın esprileri kaldıran bir kitle geliyordu.
Tabii tabii.
O
Çünkü hem entelektüel bir kitle geliyordu, hem görgülü bir kitle geliyordu, hem de böyle maganda gelmiyordu bana zaten çok şükür yani.
evet. Çok şükür. Çok şükür. Evet, doğru söylüyorsun. Şimdi Arto'cum muhteşem görüntüler geçti elimize.
Ne, kim?
Ben kim olduğunu bilmiyorum. Bakalım ekran başındakiler bilecek mi?
Öyle mi?
Muhteşem bir görüntü. Yıllar öncesine dayanan çok ama çok gizemli bir oyuncunun görüntüleri elimizde.
Öyle mi?
Evet. Gelsin bir VTR'miz, bakalım tanıyacak mısın?
Kim bu kız?
Ayhan'ı görüyor musunuz?
Ayhan'a bak.
Harika Avcı'ya güneş kremi sürüyor Ayhan.
Harikaya yanlamış. <laughs>
Ayhan'a bak, Ayhan'a bak. Sevgilisi mi Ayhan burada Harika'nın?
Burada yani sevgili olma çabası gösteren bir manken arkadaşı.
Seyircilere soruyorum, hemen mesajları bekliyorum.
Bak bak. Ay, işte.
Burada Harika Hanım'ın sırtına güneş yağı süren Ayhan'ı tanıyan varsa bana yazsın efendim. İlk yazana güzel bir video çekip atacağız biz de.
Güzel bir güneş kremi hediye.
Güzel bir güneş kremi hediye edeceğiz. Ayhan'ı tanıyan varsa yazsın efendim. Bakalım mesajlar. Evet, ilk mesaj geldi.
<laughs> Kim?
Bodrum'dan.
Bodrum'dan.
Evet, ilk mesaj geldi.
Paşamın rahmetli.
Uzun harflerle geldi. İlk mesaj ve doğru geldi. <laughs> <laughs> Babamın eski manitası Harika'ya yapılır mı bu denmiş. Evet, yazan kişinin babasının eski kız arkadaşıymış.
Öyle mi?
Harika Avcı.
Gerçekten mi?
Evet, evet. Görüyorsun arkadaşlarımın babası da hep çapkın. Ayhan'ı tanıyan var mı efendim? Ayhan şimdiki haline asla benzemiyor.
Türk filmlerinde.
Ayhan nereye, bizimki nereye yani?
<laughs>
Efendim, Ayhan yıllar sonra neye dönüştü? Alkışlar Ayhan'a gelsin.
Alkış!
Ayhan karşımda oturuyor çünkü. Buyurun bakalım, buyurun.
Ay gördün mü? <laughs>
Hayatım, şoktayım.
Efendim bu benim çevirdiğim filmlerden bir tanesi işte bu benim.
Bir tanesi mi daha önce de mi çevirdin?
Ay Mahsun Kırmızıgül'ün köyden gelmiş hali gibiyim.
Hayır, o nasıl krem sürmek hayatım?
<laughs>
Hayır, o nasıl krem sürmek?
Ne sürdüm belli değil bak, ne sürdüm belli.
Sen o kremi sürdükten sonra hayatın <laughs> değişti.
İşte ben o kremi sürdükten sonra bıraktım. Benden sonra işte Kenanlar, Kıvançlar, bu Çağataylar çıktı.
Oyunculuğu zirvede mi bıraktın?
Tabii oyunculuğu ben zirvede bıraktım, onlar yetişti.
Peki biraz önce <laughs> dans ediyordu ya, o dansını bir verebilir miyiz? Evin içinde bir dans sahnesi var ya. Ay çok hoş bir sahneydi.
Bak.
Cihan Ünal da nasıl götürüyor Harika Avcı'yı görüyor musun?
Cihan Ünal bana ne yaptı biliyor musun?
Gerçekte mi?
Gerçekte ne yaptı?
Ne yaptı?
Bana geldi, birden beni itti, beni kaldırdı. Çekim yok. Çekim yokken ben zannettim beni dövecek. Ne içinmiş? Ben amatör olduğum için bu repliği öğrenebileyim, bu oyunu öğrenebileyim diye onu kamerasız ortamda yaptı.
Aa.
Bak tecrübeye bak.
Cihan Ünal'la da bir şey oldu yani, iletişim.
Yani onun için Kıvanç mıvanç benim yanımda çırak kalır yani.
Öyle mi?
Liyakat önemli. Ben hepsinden iyiyim. <laughs> Şu kroluğuma bak, Allah'a şükürler olsun.
Oyuncu olsaydım diyorsun. Yo yo, hoşsun.
Güzel miyim?
Ben beğendim. Yani ben beğendim. Ben şoka girdim.
Ne kadar zayıfım.
Ben asla tanımazdım bu arada, biliyor musun? Çok zor tanırdım yani. Nasıl tanıdılar vallahi şaşırdım.
Film Harika Avcı çok tatlı bir kadındı. O yıllarda da çok tatlıydı.
Sette bir yani Harika Hanım'la bir yakınlaşmanız oldu mu?
Çok tatlı. Oldu yani, çok sevgi dolu.
Sete ben son model Alman arabasıyla gidiyordum figürasyona. <laughs> Bunların arabası bile yoktu neredeyse.
Para kazandın mı?
Yok, para ne kazanacağım, böyle laf olsun diye gittim işte. O zamanlarda bunun kastını mı bir şeyini yapan birisi arkadaşım. Ay hadi eğlenmeye gider miyiz dedi, yaparım.
Ama sen bence Harika Avcı olduğu için ve güneş kremi sahnesi olduğu için gittin.
Harika Avcı o yılların en güzel kadınlarındandı.
Tabii ki.
En güzel.
Tabii.
Tabii işin içinde Cihan Ünal vardı ki Cihan Ünal harika bir isim.
Büyük isim. Kadro çok iyi.
Çok iyi. Elif İnce Onat vardı.
Ayhan. Ayhan'ım, ben artık Arto'ya Ayhan demek istiyorum. Çok güzel ya.
<laughs> Bak.
Ben asla tanımazdım biliyor musun?
Aynen.
Bak bak dişlerim falan da çok güzel.
İşte bu benim. Bu benim.
Gördünüz mü yıllar?
Sanata imza atmışım. Bir daha eleştiri yazmayın.
Helal olsun.
Hep güzel şeyler yazın bana. <laughs>
Peki efendim, seyircilerimize sormak istiyorum. Gerçekten nasıl buldunuz Arto'nun oyunculuk performansını? Çok merak ediyorum. Yazanlar var, gerçekten şaşırmış durumdalar. Ama bazıları da bildiler. Ben hiç tanımadım ya. Ben hiç anlamadım biliyor musun sen olduğunu?
Ben bile kendimi tanımadım yani, düşün. Ne kadar değişmişim. İnsanlar hakikaten ne kadar değişiyor.
Yıllar.
O yüzden yani ilk fikirleriniz de son fikirleriniz de aynı olmuyor. Yani onlar da değişiyor. Kendiniz de değişiyorsunuz.
Herhalde.
Vücudunuzda, yüzünüzde her şeyiniz değişebiliyor yani.
Ama duygulandın mı bunu görün?
Ya tabii ki duygulandım. Yani güzel.
Harika Avcı. Bir de Harika Avcı'nın şimdi yaşadığı zorluklar değil mi?
Evet.
Bak nereden nereye? Ey insanlar.
Aslında tabii aslında bunu koymamızın nedeni de aslında Harika Hanım'a güzel günlerini hatırlatmak. Bu bana da bir sürpriz oldu ama asıl amacımız Harika Avcı'ya dokunabilmek, ona yardımcı olabilmek, onu biraz pamuklara sarmak. Aslında buradaki amacımız bu.
Keşke, evet.
Sinem, ben, Uğur Bey yapımcımız şu anda bununla ilgili çok uğraşıyor. Bakalım bir şeyler,
Bir şeyler planlıyoruz. En kısa zamanda planlarımızı masada konuşacağız.
evet, Sinemacılar Derneği ile de konuşmak istiyoruz.
Herkesle paylaşacağız. Onlarla da konuşacağız. Hepsiyle konuşacağız. Önemli olan Harika Hanım'ı evden çıkarabilmek.
Çıkarmak. Bu bizim bildiğimiz bir yanlış vardı. Doğru olarak bildiğimiz. Abisi de vefat etmiş. Biz halbuki Sinem bana demişti ki abisi onu evde tutuyor bilmem ne. Ama abisi de artık vefat etmiş.
Artık yalnız yaşıyor. Daha da zor durumda.
Yalnız yaşıyor. Evet, daha da zor durumda.
Yetkililerin artık müdahale etmesi gerekiyor. Bununla ilgili bugün de yayın çıkışında birkaç kişiyle görüşür.
Aynen.
Ondan sonra olmazsa yarın zaten bu konuyu işleriz diye düşünüyorum hayatım.
Aynen öyle. Yavaş yavaş bu konuyu ele alıyoruz.
Sana oyunculuk hayatında başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu güneş kremini bir daha kime sürmek istersin?
Efendim, hakikaten ya bunu hiç düşünmemiştim.
Düşün bakalım.
Beren Saat olabilir.
Tuğba Büyüküstün'ü beğenirim. Tuğba olabilir.
Arto'nun görüyorsunuz ki oyunculuk kariyeri hızla devam ediyor.
Hande Erçel olabilir. Bak orada da hayatımda bir Demet var. Bu Demet, bir Demet Yasemen.
Sen Demet'i o kadar çok seviyorsun ki bak her masada mutlaka her gün konuşuyoruz.
Ya
<laughs> Çünkü niye biliyor musun? Çok seviyorsun onu.
çok.
Sevdiğin için de kırılıyorsun.
Evet.
Ben bu kırgınlıklarını dinlerken seni muhteşem bir magazin turuna götürüyorum.
Ken öyle mi? Hadi gidelim bakalım.
Gelsin.